Alman pastası dediğiniz aslına bakarsanız <laughs> ya gerçekten Almanların <laughs> varlığından bir haber olduğu bir pasta. Biz biliyoruz, Almanlar bilmiyor yani. Hani o derecede gelişmiş bir noktadayız. E, fakat birkaç tane püf noktası var. Yaparken onu size anlatacağım. Öncelikle üç tane yumurtayı çırparak işe başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi bir güzel kek yapacağız. İçine bir su bardağı kadar toz şeker ekliyoruz ve yumurtayı aynı şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Güzel mayonez kıvamına getirdikten sonra önce yarım bardak kadar ayçiçek yağını ekliyoruz içerisine. Çırpıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Arkasından şu çırpma ayarını bir ufaltalım. Yarım bardak kadar süt ekliyoruz içine. Bir tık arttırabiliriz. Sütü bir anda eklediğiniz zaman çünkü bir anda coşku geliyor. Yarım bardak sütten sonra bir yemek kaşığı kadar yoğurt ilave ediyoruz. Ha. Çırptık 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 ve sıvı kıvamı elde ettik. Arkasından kuru malzemeleri içine koyabiliriz. iki su bardağı kadar una ihtiyacım var burada. Onu olduğu gibi içine ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayla da diğer kuru malzemeleri komple elekten geçiriyorum. Aslına bakarsanız genel olarak kekteki teknik hep bu. Yani yapacağınız kek ne olursa olsun uygulayacağınız teknik hep bu. Gramajlardaki ufak değişiklikler ve içine koyduğumuz birkaç küçük e, farklılık sonuçta majör farklar yaratıyor. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi güzelce böyle eledik. Arkasından da geçiyoruz kapatarak karıştırma seansına. Dikkatli vaziyette bunu buraya kapatarak karıştıracağız ve kekimizi artık kalıba dökmeye hazır hale getireceğiz. Karıştırma işlemimiz tamam. Şu anda kıvam olarak yani normal bir kekten farkı yok. Piştiğinde de zaten öyle olmuyor. Sadece e, içindeki yoğurttan ve genel bu kıvamdan dolayı biraz kubbe gibi kabarıyor bu arkadaş. Burada yirmi dört santimlik bir kek kalıbı var. yirmi dört yirmi altı santimlik, yirmi dört yirmi beş santimlik bir kalıpta yapabilirsiniz. Bu yirmi dört santimlik bir kalıp. Şöyle tutacak bir yer ayarlıyorum elimle ve alıp direkt olarak bunu bu kalıbın içerisine transfer ediyorum. Tabanında her zaman olduğu gibi bir yağlı kağıt var. Fırın kağıdı var. Çıkartmayı kolaylaştıran bir unsur. Şöyle her şeyi içerisine transfer ettikten sonra artık gidiyoruz fırına. Fırınımız yüz seksen dereceye fanlı ayarda ayarlanmış vaziyette. Bu arkadaş fırına giriyor ve burada yaklaşık yirmi beş dakika kadar kalacak. yüz seksen dereceye ısıtılmış fanlı fırında yirmi beş dakikanın sonunda çıkartacağız. Ortadan keseceğiz. Daha doğrusu soğutacağız. Ortadan keseceğiz. Sonra iç dolgusunu soğutup içine yerleştireceğiz. İç dolgusu da aslında basit bir iç dolgusu. Bir sos tenceresinde başlayabiliriz. Öncelikle üç bardak kadar süt sos tenceresinin içine giriyor.
İçine sadece ve sadece dört yemek kaşığı kadar toz şeker koyacağım. Normalde biraz daha fazla şeker koymanız gerekir. Bu hani kremaların biraz daha tatlandırılması için, ama Alman pastasında marmelat var ve o marmelat bayağı zaten ihtiyacı olan tadı veriyor. O yüzden bunu daha da fazla şey yapmaya ihtiyacınız yok. Nasıl anlatayım? Tatlandırmaya ihtiyacınız yok. Zaten marmelat o tadı veriyor. Kıvamı bağlamak için iki yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Şu bir, şu da iki yemek kaşığı un. Bu kaşık ufak. Bir tık daha fazla koydum. Sonra bir yemek kaşığı kadar da buğday nişastası koyacağım. Dediğim gibi bunlar kıvamı bağlayacak olan esas kuru unsurlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da buğday nişastası. Olayımız tamam. Şimdi bu dakika itibariyle geçeceğiz ocağa. Ama bir de yumurta sarısı var içine girmesi gereken. Onu da koyayım ve hepsini çırpayım ve geçeyim ocağa. Yani süt, şeker, un, nişasta, yumurta sarısı. Ocağa geçmeden her şeyi burada böyle tek gövde bir kıvamlandırıyorum. İyice çırptıktan sonra ocağa geçip bunu burada pişirmeye başlıyorum. Fakat bunu en sonda da ayrıca bir kremayla beraber çırpacağız ve çoğaltıp birazcık daha böyle kalın ve gövdeli bir hale getireceğiz. Hiç içeride topak o bu yok. Yumurta kesilmedi. on numara beş yıldız bir kıvamdayız. Şimdi artık diğer malzemeleri ekleyebilirim. Tabii ki birazcık vanilya ekleyeceğim içerisine. Şöyle çırpacağım. Son derece güzel kıvamda. Bir parça da tereyağı ilavem var. Tereyağı dolapta unutmuşuz. Dert değil. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı şöyle içine girecek. Onu da güzelce çırpacağım ve kremayı soğusun diye ayrıca bir kasenin içerisinde üstü kapalı vaziyette bekleteceğim. Spatula elimin altında dursun. İlerleyen aşamalarda da onu kullanmaya devam ederim. Şimdi bunu nasıl muhafaza edeceğiz? Üstüne streç filmle kapatacağız. Fakat e, üstüne dokunur vaziyette, yani buradaki kremanın üst katmanına dokunur vaziyette streçi kapatmanız lazım. Aksi takdirde bu kabuklanır, üstü bir katman olarak kalır ki biz de onu istemiyoruz. O yüzden şöyle streç filmi alın ve bunun içine getirip kremanın üstüne şu şekilde yapıştırın. Ve soğusun diye elimizin altından kaldırdık. Şöyle kenarda bu burada soğuyabilir. Alman pastanın üstü hafiften böyle bir çatlıyor gibi olabilir. Dert değil. Bazen olur öyle. yirmi beş dakikanın sonunda istediğim kıvama geldi. Susturalım.
Çıkartalım. Şöyle. Çok da yer kalmadı ama şurada tezgahta hafiften soğutalım bunu. Şimdi e, buradaki şey şu gördüğünüz krema hafif oda sıcaklığına geldi. Bunu atayım birazcık dolapta soğusun iyice. Kek kendi kendine soğuyor. Birazcık daha soğuması lazım. Bu aşamada keserseniz dağılacaktır. O yüzden biraz soğumasına müsaade etmemiz lazım. Kilitli kek kalıbını açtım. Şu kısımları kalıptan kurtarayım. Şöyle göstereyim size. İşte gayet güzel vaziyette pişmiş. Üst alt yaptık. on numara beş yıldız kıvamda gördüğünüz gibi. Altı da pişmiş, üstü de pişmiş. Şöyle kağıtla dursun ve birazcık soğumaya bırakayım bunu burada. Tamam. Hemen hızlıca bunun içini hazırlamak istiyorum. İçi için de şurada kreması var. Soğuyor. Bu da çırpacağım krema. Tamam. Bir çırpma teli veya şöyle bir çırpıcıyla tamamen çırpabilirsiniz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar krema. Bunu ayrıca çırpıyorum. Şöyle. iki yemek kaşığı krema çırptım. Krema soğuk. Soğuk olduğu için kolayca çırpılıyor ve böyle ters çevirdiğinizde kafanızda, orada burada neyin üstünde ters çevirirseniz gövdeli vaziyette duruyor. Kremanız soğuk olsun. iki yemek kaşığını mümkün olduğu kadar güçlü vaziyette çırpın. Bu nasıl bir fark yaratacak diye soracak olursanız bu arkadaşı daha da böyle e, şimdi bu böyle hani hafif muhallebimsi bir kıvamda ya şu şekilde. Bunu daha da e, birbirini tutan kıvama getiriyor krema. İnanın bana çok büyük fark yaratıyor. Alın kremayı koyun ve şu şekilde çırpmadan bunu böyle kapatarak karıştırın. Çırparsanız e, ister istemez birazcık şeye doğru döner kremanız. E, sıvımtırak bir kıvama doğru döner. En fazla çırpma teliyle birazcık karıştırın. Ama ona da ihtiyaç duymadan şu şekilde spatula ile alt üst ederek kremayla buradaki pastacı kremasını birbirine yedirebilirsiniz. Bak birbirine yedikçe görüyorsunuz daha az pürüzlü, daha az pütürlü ama birbirini tutan hafif şöyle keşkülümsü bir <laughs> kıvama doğru gidiyor. Şunu da koyup karıştırdıktan sonra kremamın işi de tamam olacak. Krema da hazır. Yine dolaba girsin. Ne kadar soğursa o kadar iyi yapacağım tarifin içinde. Kek burada. Sadece birleştirmesi kaldı. Ben kekim daha kolay kesilsin diye, birazcık soğusun diye buzdolabına atmıştım. Burada krema da zaten dolapta iyice soğudu. Şuradaki marmelatı da alıp geleyim. Aslına bakarsanız bu genellikle kayısı marmelatı kullanıyorlar ve hakikaten güzel oluyor, yakışıyor da. Ama yani bulamazsınız, başka bir marmelat ve benzeri bir şey de kullanabilirsiniz. Şuradan da servis tabağını alıp geleyim ve her şeyi birleştireyim. Elimde benim böyle bir tel var bu tip kesme, biçme işlemleri için. Şuradan Vapur bana da ver diyor. Hala devam ediyor. Ben de istiyorum diyor. Haksız da sayılmaz çünkü menü hakikaten muhteşem. Şimdi şuradan telin ayarını yapacağım. Hala kaptan ısrarla ve inatla çalmaya devam ediyor. Hah, şurası iyidir mesela. Bak görüyorsunuz. Üst kapağı alt taraftan ayıracak vaziyette. Şu şekilde muhteşem. Bakar mısınız şu iç kıvama? İç ve dış kıvam. Hadi artık birleştirmeye geçelim. Tabanı aldım. Servis tabağına. Bu şekilde. Tamam. Sonra marmelatı tabana güzelce sürüyorum. Hafif taneli ama her tarafa bulaşmasını istiyorum. Eğer bu kek bir tık sert olmazsa şu an buradaki gibi e, bu işlemleri yaparken azıcık dağılacaktır. Ben de bu dağılsın istemediğim için tam da bu kıvamda olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten kekin genel özelliği bu yani. Bu benim e, inisiyatif kullanarak yaptığım bir şey değil. O yüzden şu lezzet her yere eşit olarak bulaşıyor. Kek de dağılmıyor. İyice tabana şu kayısı marmelatını sürün. O da tamamdır. Kalanını da şöyle üst kısma sürün. Avucunuzun içine alıp bu işi kolayca yapabilirsiniz. Şimdi anlıyor musunuz niye ee, içine yaptığımız kremaya bir tık daha az şeker koyduk? Çünkü marmelat bunun ihtiyacı olan bütün şekerli tadını kendisi karşılıyor. İyice sürdük. Arkasından da hazırladığımız kremayı dikkatli vaziyette alacağız ve içeriye güzelce yayacağız. Arkasından üst kapağını kapatacağız. Ondan sonra da servise geçeceğiz. İsterseniz üstüne bir tık da görsel olarak pudra şekeri gezdirebilirsiniz. Veya güzel bir kalıpla pudra şekeriyle bir şeyler yazabilirsiniz. Tercih sizin.